Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Elazığ Milletvekili Sayın Gürsel Erol. Buyurun Sayın Erol.
Sayın Başkanım, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Saadet Partisi'nin verdiği araştırma önergesinin içeriğinde aslında iki tane önemli konu var. Birincisi yokluk ve yoksulluk üzerine, ikincisi de AK Parti'nin kadrolarının pervaz tanımaz şımarık tavırlarından kaynaklı. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin grubundan bu tarafa doğru baktığınız zaman parti ayrımı yapmaksızın kendi illerinde siyasette etki alanı oluşturan, emek veren, bedel ödeyen insanların burada milletvekili olarak karşımda görüyorum. Ama bu tarafa baktığınız zaman milletvekilliğini daha çok özel statülü devlet memurluğuna çevirmiş bir zihniyetle seçilmişleri görüyorum. Bunun nedeni şöyle açıklayayım. Geçmişte AK Parti'nin kuruluş yılında iki bin bir yılına gittiğiniz zaman, iki bin iki yılından itibaren parlamentodaki yapısına baktığınız zaman gerçekten iyi bir kadroya sahiplerdi. Yani devlet geleneğinden gelen, bürokrasiden gelen, siyasi gelenekten gelen, dava adamlığından gelen isimler vardı. Mesela Cemil Çiçek vardı, Abdülkadir Aksu vardı, Köksal Toptan vardı, Hüseyin Çelik vardı. Bunun gibi birçok isim vardı. Ama şimdi baktığınız zaman tamamen özel statülü devlet memurluğuna dönmüş, elini kaldır, elini indir. Bu mantıkla, zihniyetle siyaset yapan bir partiyle karşı karşıyayız. Gruba bakıyorum, yani salon, salon bomboş. Ya bir kanun görüşmesi var. Grup başkan vekili evet oyu kullanırken, elini kaldırırken eğer görmüyorlarsa kaldırmıyorlar. Veya hayır oyu kullanacaksa yine kaldırmıyorlar. Neye evet verdiğini ve neye hayır diye oy kullandığını bilmeyen bir grupla karşı karşıyayız. Birincisi siyaseten bunu değerlendireyim. İkincisi geleyim, ikincisi geleyim. Ben çoğunuzu sevgili milletvekilleri, ben çoğunuzu seçim bölgenizden de biliyorum. Yaptığınız işlerden de biliyorum. Siyaseti nasıl kullandığınızı da biliyorum. Hepinizi biliyorum, merak etmeyin, merak etmeyin. Ben burada bir değerlendirme, bir tespit yapıyorum. AK Parti'deki milletvekilliği, bir milletvekilliği kendi alanında, bölgesinde, seçim çevresinde, sokakta karşılığı olan, emek verilmiş, geçmişteki kadrolarınız gibi dava adamlığı değil, özel statülü devlet memurluğu işini gücünü takip edecek bir makam olarak görüyorum. Bununla ilgili aksi düşünceniz varsa burada anlatırsınız. Geleyim yokluk ve yoksulluk meselesine. Geleyim, bunun en güzel örneği ne biliyor musunuz? Yani özel statülü devlet memuru olduğunuzun en güzel örneği hay- hayvan hakları kanununa burada evet demeniz. Bak burada evet demeniz. Eminim ki, eminim ki evinizde köpeği olan çocuklarınızın yüzüne bakamayacak şekilde mahcubiyet yaşarken ama bunu bir parti politikası olarak düşündüğünüz için asla kendi iradenizle, kendi iradenizle oy kullanamazsınız. Öyle bir cesaretiniz de yok, öyle bir yüreğiniz de yok. Bunu açık ve seçik net söylüyorum. Başkanım bir, bir dakikamızla rica edebilir miyim? Ayrıca yokluk ve yoksulluğa gelelim. C Size soruyorum.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun tamamlayın.
C H P'nin iktidarlarında C H P deyince aklınıza ne geliyor? Kuyruklar geliyor değil mi? Evet, bizim dönemimizde kuyruk vardı bak. Bizim dönemimizdeki kuyruk ne zaman vardı? bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Hareketi'nde. Bütün dünya ülkelerinin ambargosuna rağmen dünyaya meydan okuyarak Kıbrıs Barış Hareketi'ni yaptı. Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına milliyetçiliği yazdılar. Ve bütün ambargo ülkelerinin ambargo uygulandığı zaman nerede ambargo vardı? Yağda, gazda, petrolde. Ama insanların alım gücü vardı, alım. Cebinde parası vardı, alım gücü vardı. Yoksulluk yoktu, yokluk vardı. Çünkü parası var, alacağı mal yoktu. Peki şimdi ne var? Her şey var marketlerde. Her şey var tezgahlarda ama fakirlik var, yoksulluk var, alım gücü yok insanların.